Dostlar herkese yeniden selamlar. Hemen linkleri paylaşıp hızlıca başlıyorum. Valla geciktim biraz ama yapacak bir şey yok. Yemek vesaire o bu derken. Öncelikle keyifler nasıl? Trade hayatınız nasıl gidiyor? Aleykümselam cümleten hoş geldiniz. Şimdi X tarafını da açalım. Kısa ve öz bir yayın olacak. Ee, yayında genel market konuşmaktansa güncel durumlar ne aslında? Ee, diyeceksiniz ki son iki haftadır hocam yayınlarda sürekli düşüş düşüş düşüş, evet short yönlü trend dönmedi vesaire. Ee, beklediğimiz düşüş dün itibariyle başladı. Ha bu sürece kadar long almadık mı? Ethereum tarafında bile scalp longumuz vardı. iki nokta yirmi beş R güzel bir kar kırptık. Olası reverse'lere artık ben order block üstü stoplu olacak şekilde üç bin üç yüz altmış altı dolar bilginiz olsun. Ben short yönlüyüm dostlar. Likitteler, likitteler, likitteler. Bunların nedenlerini geçtiğimiz yayınlardan her birinde defalarca kez anlattım. Ee, sebebini merak eden arkadaşlar olursa da. Onun harici dün gece başlayan düşüşte cidden güzel yorumlar da geldi. Ee, bu beni sevindirdi. Birçok arkadaşımız değerlendirmiş hatta. U S D T tarafını güncelledik ki grafiğin öncesini hemen açalım. Şimdi U S D T update'ten önce çizdiğim sarı alan üzeri kazanırsa sadece Bitcoin ve Ethereum değil market genelinde short bakarım. Sarı alan, sarı alan. Bitti. Ha, bu alanda konfirme takılırken biz alternatif longlardan da kar aldık. Stop olmadı mı? İki R'da stop'a verdik abi. Ee, Ace'den mesela Ondo'dan iki tane pozumuz stop oldu. Ethereum Scalp tarafı artı iki R'la kapattık. Bitcoin karı da komple cebe kaldı gibi bir şey dostlar. Cati'den falan filan, e, biraz biraz karlar aldık. Yarım R, bir buçuk R civarında. E, güzeldi market geneline iyi değerlendirdiğimizi düşünüyorum. Güzel de okuduk bence. Okumaya da İnşallah devam edeceğiz. Hafta itibariyle başlangıcı ile birlikte bizim sarı alan artık üzerinde kapattık kazanımı. Oluşabilecek retestlere korele şekilde ben short yönlüyüm. H T F yani yüksek zaman dilimindeki bu P O üçü de unutmayın dostlar. Buradaki E Q high'ları tekrar hatırlatmak isterim. altı yetmiş yedi. Buranın üzerinde yapacağı bir deviation korelasyonunda onayından sonra özellikle kırılım verdikten sonra bilin ki dediğim ben burada H T F long ağırlıklıyım artık. Asıl longları alacağım nokta burası diyerek üstünü çizerek tekrar hatırlatayım dostlar. Ee, kısa vade alanda ise sarı alan altı, yani şu saatten sonra şöyle diyeyim. Order block var burada ufacık. Şöyle bunu siyah yapalım. Bu order bloğun altı da beş seksen üç civarları. Buranın altı shortlar için son stop noktasıdır. Buraya da alarm atayım. Banda geldiği vakit buradan olası konfirmelerde hala Ethereum tarafında dediğim gibi order block. Hani şurası order block üstü. Burada korele order block altı. E, market bu alanı kazanmadığı sürece Ethereum tarafında özellikle FOMO'ya kapılmayın. Henüz yeni high gelmedi dediğim evreden e, yani güzel düştük bence dostlar. yüzde yedi iyi bir rakam. Aleykümselam cümleten hoş geldiniz. Ufaktan da toplanalım. Tam yemek saati gibi bir şey geldi ama yapacak bir şey yok. Bugün bayağı bir yoğun bir gündü benim açımdan da. Ee, genelinde T P alacağım noktalar zaten belli Ethereum tarafında. Hani bu alanlardan sonra konfirme bakacağım. Ana trend değişmedi. Hala H T F'de bearish'iz. Hala yeni low yaparak gidiyoruz. Bunları da unutmayalım dostlar. Bunu bir kapatayım. Bunun bildirimi gelmesin bize. Şu order bloğu da çizelim. İnanın kartları bile şey, sizde bir güncelliyorum bak yayından yayına. Hani ekstra çizdiğim bir şey olmasın dediğimin harici kafasına göre çizdi vesaire olmasın diye şu order block alanı, şu çizgileri çizelim. Bu saatten sonra bu O B üstü shortlar için son stop noktası, giriş için ise entry zone diyebileceğimiz bir bölge aralığı burası dostlar. Olası konfirmelerde hala sarı alan ilk entry. Hani order block kadar şu alan dediğim gibi yuvarlak içine aldığım alan entry zone, T P noktaları alt bölge. Umarım yeni high gelir ama e, marketin şu anki durumu bu ne yazık ki. E, günlükte özellikle haftalıkta hatta dostlar bu saatten sonra üç bin dört yüz elli dört hala bizim oluşan son low için e, henüz gelmedi ama son low high'ımız yani tepe bölgemiz, biz yeni low low bekliyor olmamız lazım. Hala da aynı. B N B'de hala görüşüm aynı. Short zaten bunun setup'ını bir önceki yayında da belirtmiştim. Ben işlemini aldım. Bu. Deviation net bir M S B verdi. Ee, bu saatten sonra artık stop olmam gereken yer burası. Ethereum'la korele bir şekilde zaten grafikleri hemen hemen benziyor. Takip edebilirsiniz. Şu likidite alanlarını için YouTube tarafında özellikle son videoyu çekmiştim. Bugünkünden bahsetmiyorum ama bir saniye.
Şu. Bu videoda detaylı olarak her şeyi A'dan Z'ye anlattım. Hala orada düşüş yönlü olduğumu. Zaten bundan önce yayınları katılan arkadaşlar varsa defalarca kez izlemiştir. Ee, ve bu yayınlarda dediğim gibi üstüne basa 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 short yönlü olduğumu detaylı olarak anlattım. L T F'de tepeden shortlamıştım. H T F likitleri T P demek mantıklı mı sizce? Mantıklı. Ama L T F eğer shortladıysan ciddi bir R karın varsa üç dört R üzerinde mesela kesinlikle yüzde elli kapatman lazım hocam bana kalırsa. Yani riskini sat, entry stop loss çek, bu saatten sonra pek şeyin olmaz. Ee, Bitcoin tarafında zaten short planım var. Hala aynı. Bu bölgeler T P noktalarım. Buralar likidasyon bölgeleri aynı şekilde. H T F'de konfirme bakacağım long ilk güvenli reverse yeri seksen üç bin iki yüz altmış üç bölgesi. Buraya kadar trend dönmediği sürece shortum. Kar alındı. T P biri aldık. Entry stop'ta çekebilirsiniz bu saatten sonra. Ben işlemi alırken yine trade grubunda detaylı olarak entry stop noktası, kar alma noktası ile birlikte paylaştım. Hatta bunu paylaşırken Ether Scalp long pozisyonu paylaştığımda şu tepkiyle karşılaştım. Ee, ya hocam genel market düşüş yönü bekliyorsunuz. Evet. Ethereum'a neden long açtık? Abi Ethereum'da da olması gereken şu likidite aralıkları alınması gerekiyordu. Alındıktan sonra bir düşüş bekliyordum. E buraya kadar da iki üç R kar setup'ıma da uyuyor. E iç kırılım var, L T F konfirmam var. Neden almayayım abi? Akabinde güzel gitti dostlar. Stop olan Ace şu da güzeldi mesela. Alt bölgeyi teplemiş, likiditeyi teplemiş. Retestler, bu likiditeler açık. Biz işlem aldıktan sonra şöyle bir fitil geldi. Sonra bizi aldı <laughs> gitti. Tabi tepeyi temizlemediği için hala entry'm aktifti. Yapacak bir şey yok. Dünkü market düşüşünde de stop etti. Birer oraya kaçırdık dostlar. Ee, B N B tarafında short'tayım. Ethereum tarafında bias'ımı zaten belirttim. Neyi güncelleyecektik bir de ya? Hı. U S D T dominansı. Likidasyon açısından bu bölgeler aynı. Ethereum'daki L T F konfirme dediğim alanda hani backtest açısından fikir olsun sadece, bilginiz olsun. Bak likidite odaklı order bloğum, son T P bölgem order block üstü. Dedim ki hani yeni high gelirse en kötü bu pozisyon tamamını değil yarısını kapatır salarız. Ama burada iki yirmi beş R verince abi güzel bir kardı, kapattık. Bu da iyi ki kapatmışız diyebileceğimiz bir nokta. Zaten scalp long'tu. Hani en kötü T P bir sonrası entry stop loss çekilmesi lazımdı. Bu. Uni pozisyonu iyi durumda, ne düşünüyorsunuz? Uni hatırlamıyorum ama yani kendi pozisyonunuz mu hocam? Tam şeyi hatırlamadım. Abi Uni'de stop olduk. Geçtiğimiz hafta olması lazım hatta.
Evet, Uni'de stop olmuştuk. Şu akümülasyon sonrası ya çok net bir P O üç var. Yapı geriye gitmesi lazım. Gitmedi, yapacak bir şey yok. Fitil var. Bu saatten sonra ben Uni tarafını saldım. Alt low'larda isteyeceği bir alan olmamasına rağmen yeni fitil gelmesi bu daha da altların isteyeceği anlamına gelmekte şimdilik. Ekstra bir aksiyon almayı planlamıyorum mesela altcoin'lerde long yönlü. Hani marketin geneline baktığımızda mesela zayıf kalanlardan biri de L T C oldu. L T C bu tarz bir konfirme verirse ben long'um bu arada. Bilginiz olsun dostlar. Şu tarz bir kırılım. Konfirme long. A Q, A Q I'ler tepeler açık. X T Z mi X L M'de mi? Birinde olması lazımdı. X L M. Burada da zaten public'te bir paylaşım yapmıştım. Bir önceki paylaştığım bölgeden sonra güzel girdi, e, gitti. Beni almadı entry. Sonra işlem emirlerini iptal ettik. Şimdilik yeni low yaparak gidiyor. Şu setup'ı kafanız karışmasın diye kaldırıyorum. Alt low'ları tepledi zaten, isteyeceği bir alan yok. Hani temiz. E Q high şu kısımlar çok fazla açık kaldı. Hani şöyle bir order block kazanımı özellikle market kırılımıyla birlikte verirse e, şu alan entry zone bu bölgemde T P noktam olur. Bilginiz olsun X L M tarafında da. Hani bu onaylar gelmeden altcoin'lerin genelinde şu an long yönlü değilim bu arada. Artık söyleyeyim. Son yayında da anlattım. Burada da anlattım. Hani on beş gündür bir düşüş bekliyoruz. E, düşüş gelesiye kadar alternatif olgunlaşan altcoin'lerde long işlemler aldık. on beş R gibi güzel bir para kaldı stopları çıktığımız halde. Ee, bundan sonraki süreçte de şu an short, shortlardan da güzel artıdayız. Bu. Tao bakma şansımız var mı? Tabii ki de var. Bildirimler gitmedi mi? Tao'da en son T P iki aldık. Geri kalan entry stop. Şu an setup'ım buydu. Likiditeler hala almamış. Tekrar bir konfirme veya bir onay görürsem mesela alt bölgeden vesaire şu tarz yapılarda long girerim hocam. Hatta alarm atayım. En son güzel ekmek yedirdi. Tavla fil iki buçuk R. Bu bir buçuk R civarı. Şöyle. Bunlardan güzel ekmek yedik abi. Şurada zaten işlem aldık. Public'te herkese açık. Pendle bakalım. Bu arada yayını beğenmeyi unutmazsak bir de son videoya dostlar yüklü bir e, etkileşim bekliyorum. Bilginiz olsun. Pendle hala daha zayıf. Bilginiz olsun hocam. Hatta geniş zaman diliminde şöyle bir harmonik e, bir tık sıkıntı. Likiditeleri almış. Tamam, temiz ama alarm ben buraya atmışım. Hani şu tarz bir onay görürsem benzer X L M gibi ancak o zaman longa dönerim. Altta artık altcoin'lerin genelinde isteyeceği bir yer kalmadı. Likidite açısından da. Mesela J T O kartını en son hatırlıyorsunuzdur. Yayında çizmiştik. Hatta iki saniye bulayım mı abi J T O'yu?
Güzel temiz kartı. Hani fazlasıyla artıda final update yapmışız. Ne demişiz? O şey gibi. Abi kısada güzel bir kırılım var. Ee, burası Divination gibi. Trend bir işe geçmiş. Üst high duruyor. Low duruyor. Çok şey. Biraz daha yakın takip edilebilir mesela J T O. Hani şöyle bir konfirme verir. Buradan long T P. Buradan da H T F short gibi. Şu alan satıcılığı ya. Güzel bir tap bölgesi. Abi J T O kartı bu. yüzde on iki, yüzde on üç yükseliş, tepeden düşüş ve yüzde otuz düşüş. Bence çok temizdi abi. H T F için çok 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 temiz. Şöyle bir update yapalım mı abi? Aziz Allah. Şuraya bir emoji şeyi bulalım. Şaşırma. Tı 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 tı. Yayında şeye baksana abi, <laughs> yaptığımız şeyi. Abi chat'e de bırakıyorum size zahmet, bir yüklenin. Cidden etkileşim algoritma gereği artık canlandırmamız lazım. Ee, YouTube tarafı özellikle. Hocam trade grubunda olmama rağmen J T O'dan güzel para kazandım. Teşekkürler. Afiyet olsun hocam. Ama sadece <laughs> yükselişten. Sıkıntı yok hocam. Kar kardır. O gözle bakın. Ee, güzeldi bu tarz kartlar. Başka ne demişiz? Şimdi genel piyasa güncellemesi tamam. Zaten ekstra bir şey söylememe gerek yok. Artık nedenlerini anlattım. T P bölgeleri vesaire hepsini anlattım. Bu abi T L M nasıl bir grafik olmuş? Çok şey kalmış artık. Şu low aralıklarına bakıyorum da. Yani buraya kadar gelen bir grafik, şu low'u da artık tepler diye düşünüyorum, E Q low. Hani ben T L M'de işlem alacak olsam burayı teplemeden işlem almazdım. Ama bu grafiğe de pek fazla güvenmek istemiyorum. Genelde rug çekilmeden korkutmak da istemiyorum. Rug çekilmeden yapılan bir yükseliş akabinde rug pull biliyorsunuz ya da delist olayları vesaire olduğundan bir tık daha dikkat edin hocam, bu kadar.
Aptos bakabilir miyiz? Abi Aptos en son konfirme yüzde on dört. Bu da market buy atmadık. İşlemini aldık şurada. Ee, hiç fırsat vermeden gitti. Bu A P aynı şekilde. Abi çok güzel longlar aldık buradan. İlk kırılımda hem likide, likidite açısından. T P oldu işlem ama bizi almadı. A P'de de bir işlemimiz vardı. Çok kaçtı. Yani long bir on beş R'da almışızdır belki ama kaçırmışızdır yani, o kadar diyeyim. Ee, şimdi kısa vade alt bölgeleri yine tap demiş. Ama H T F'de şöyle diyeyim. Konfirme bakacak. Trend devam. Burası hem fair value gap hem son order block alanı. Hala konfirme short bakılabilir. Ne zaman O B üstlerine attı? Bu saatten sonra konfirme longa dönerim. Genel anlamda altcoin'lerim bu. Yani şöyle diyeyim, bir iki günlük süreçte e, grafikler şimdi sert düştü ya. Şu tarz bir hem wick'leri onarıp hem tekrar yapıları onarmasını bekliyorum şu şekilde. Bilginiz olsun. Yatay bir range alanına oturasıya kadar e, bu şekilde alt wick'i bahaneyle onarıp veya üste gidip aynı şekilde fair value gap'i doldurup akabinde tekrar konfirme verip ya kalan yarım kalan işi wick'i onarmaya ya da altı önce doldurduysa tam tersi yarım kalan işi fair value gap'i doldurmaya gider. Bilginiz olsun. Bu range alanında da genelde güzel para basarız. Ee, şey dediğim ev-, evre. After short diye isim var. <laughs> Neydi o? Late short, late short. Hatırlarsınız büyük crash geldi. Herkes tepki long alırken biz kanala video çekip dostlar late short evresi. Yani e, tekrar çakacaklar. Bu wick'ler onarılması lazım dedik. yirmi yedi R aldık abi bir haftada. Hani dile kolay yirmi yedi R late short para basıyor. Bak P N L'lere bak, girdiğimiz par-, kazandığımız paraya bak. Videosunu çektim. Yayın yaptım hatta paldır küldür o gün hatırlarsınız. Ee, bayağı efsaneydi. Bayağı güzeldi. Bak bugünkü altın kitlesi selam olsun. Hani videoyu izleyip gelen arkadaşlar da bu arada. Ee, bayağı şey var. Yeni bir kitleyle tanışıyoruz. Yeni bir camiaya da açıldım diyebiliriz. Bundan sonra haftalık altın yayınları da yapacağım abi. Yani şimdilik güzel beş yüz otuz sekiz izlenme bile. Kitle açısından farklı. Beğeni oranı yine videoda da az ne yazık ki ama <laughs> yapacak bir şey yok. Yani genel anlamda bilmiyorum bu etkileşimleri neden dostlar? X, X tarafı dünkü o şey paylaşımı sonrası bayağı canlandı abi. Çok güzel takipçiler geldi. Takip eden yani etmeye uygun gören arkadaşlar da çok sağ ol. Çok teşekkürler. Aramıza hoş geldiniz. Bir tık daha canlandırmamız lazım. Hatta bayağı güzel de etkileşim aldı abi tweet. Yani on bir bin, on iki bin görüntülenme, altmış beğeni.
Bir ton takipçi geldi. Sabah kalktım altmış yetmiş tane yeni takipçi vardı. Ee, bu güzel dostlar. Çünkü süreci hani tek bilen deyip böyle övünmek amacım değil ama en azından bu düşüşten de gelen yorum gibi korumuş olduk dostlar. Bak her longumdan kar aldım diyor. Longlardan kar kırptım. Şimdi düşüş keyifle izliyorum. H T F trend kırılmadı. FOMO'ya kapılmayın dediğim noktada. beş gündür millet doksan dört binleri görünce yüz üç binci oluverdiydi. üç beş mum aldanmayın dediniz. Olan oldu. Teşekkür ederiz. Her zaman yanımızda olduğunuz için. Ya güzeldi bu düşüş evresinde sağ salim karlı bir şekilde atlattık. Ee, daha da güzel olabilirdi aslında. Ne tarz olabilirdi? Şimdi daha da güzel olma evresi aslında Ethereum'larda şu retest fırsatları. Bitcoin'in genelinde neden burada onay almadan direkt Ethereum gibi short atladım? Bunun nedenini soru analizde açıkladım ama buradan da duyurayım. Marketin geneli fırsat verirken Bitcoin genelde short için fırsat vermiyor. Zaten bunu verseydi burada sadece üç R almakla değil, buradan en fazla düşüşü. Yani düşüş zaten öngörüyoruz. Olgunlaşmış bir yapı. Fakat buradaki likiditeleri almadığı için biz işleme giremedik hatırlarsınız. Bizi almadı entry alanında veya buradaki aynı şekilde kırılım sonrası entry order block'tu. Buraya temas etmeden düştü. Bitcoin'in genelinde bu retest artık fırsatı vermeden düştüğü için ben erken davrandım. Erken davrandığımızın ödülünü de şu an alıyoruz. Ethereum'da da dediğim gibi fırsat verdiği vakit buralardan gireceğim. Şu fair value gap'ler doldurulsun. Biraz yataya bağlansın. Akabinde tekrar shortlayacağım. Umarım diyorum ya hani order block kazanır deler geçer. Şu gri alan bandını kazanır büyük fotoğrafta. E buradan sonra H T F long yönlü işlemler bakıyor olurum. Ama yeni high gelmeden beni e, Bitcoin ve Ethereum özelinde hatta long yok. Fili güncel az önce güncelledik ama fili iki buçuk R kar vardı. Aldık, kırptık. Hatta bunu son canlı yayında anlattım. Buradan riskinizi satmanız lazım. Önemli likidasyon bölgeleri alındı. Ee, bu saatten sonra yeni yapı kovalarız hocam. Burada karımızı aldık. Entry stop loss çektik, saldık. Burada alarm kalmış abi. T P üç, T P dört. Çünkü riskimi satacağım evre. Akabinde yüzde elli kapatıp salacağım. Hani buradan dört beş R totalde T P vururuz demiştim. Alt ligleri almadan yeni high can sıkar. Evet. Bunun için e, dedim ya iki şey önce video çektim. O videoda çok detaylı anlattım. Bu likidasyonlar alınmadan bir sonraki adım atmamız e, daha da korkutucu olur. Çok daha derin bir düşüşe hazırlanıyor oluruz gibi bir şey bu evrede. Ama bu likidasyonlar alınırsa bir sonraki adım yükselişi için yakıtımız var demek. Bak sadece şey genelinde değil. Ethereum'a da bak.
Bak yani şu şu çok fazla. Hani şu olmasaydı eğer bu tarz bir düşüş geldi. Yani şöyle tepledi. Buraya aldı. Buradan konfirme bilin ki ben long değil herkesten, her boğacıdan önce bile boğacıydım hatta. Ben size o kadar diyeyim. Veya burada aynı şekilde şu tep gelse iğne. He, boğa gibi boğa. Evet dostlar, H T F long. Hani bunu diyor olabilirdim. Ama sıkıntı yok. Ha dersiniz ki hocam Ethereum şeyi ne yaptınız? Ee, üç bin elli dolar maliyetim hala duruyor. Hani düşüş öngörmeme rağmen bu kadardan şey yapmadım. Ben çünkü onda yüzde on, yüzde on beş, yüzde yirmi kar için alım yapmadım. Ana kasamın yüzde yirmi beşini ayırmışım şu ana kadar Ethereum tarafına. Ve uzun süre sonra <laughs> Ethereum alımı yapmışım. Ben yüzde on, yüzde öyle on x yapmak için de almadım tabii ki de. Hedefim Nisan ayı. Nisan, Mayıs ayında nedenleriyle birlikte anlattığım yine bir video var. Kanalda izleyebilirsiniz. Detaylı A'dan Z'ye anlattım. Ne oldu abi YouTube'a, internete, ona buna yine ya? Yani internette bir sıkıntı yok. YouTube ve TradingView'de bugün çok ağır bir şey var. Yani bak. Şöyle TradingView'e deneyelim. TradingView'de sıkıntı yok. Bak YouTube'da bir şey var. X çöküyor. Bir şeyler oluyor abi yine. <laughs> Yani saldırı vesaire bir şey var herhalde. Hocam Aptos'u burada kademeli olarak toplamayı düşünüyorum. Düşünebilir mi? Bence H T F onayı almadan yok. Ben şöyle diyeyim. Total üç kartımı bunun için açayım. Daha sağlıklı olur. Şimdi Aptos son belirttiğim bölge aralığı burasıymış. Buradan sonra kısa vade trade attıysan yüzde yirmi beş parayı cebine koydun hocam. Bereket versin. Ama bu tarz olgunlaşmadan yapıya girdiğin sürece e, düştükçe düşer. Bu. Abi YouTube'a giremiyorsun. Benim bir grafiğim vardı. Total üçü bayağıdır birkaç şeyinde göstermiyoruz ama şu abi mesela altcoin'lere ekleme yaparsam bu bölgeden yaparım. Şu onaydan yaparım. Ha bir kademe buradan alırım. Trend dönüş onayı gelirse iki kademe buradan alırım. Yani örnek veriyorum, burada üç lira aldıysam burada altı lira alırım. Onaydan sonra gerekirse hani yüzde on yüzde yirmi yukarıda alırım ama en azından ana trendin döndüğünden emin olurum. Bu total üç genel altcoin'leri kapsayan grafik ve şu iki low üç low hatta e, benim gözümü korkutuyor dostlar. Sizi bilmiyorum ama şöyle ben belirteyim bu alanı. Şu. Burayı da sarı yapayım. Daha net görün. Bu low'lar altcoin genelinde şu tarz bir konfirme aldığı vakit biliyorsunuz ki burada aldı. Low'u tepledi. M S B'yi gördük. Long. Yayın açtık long. Dostlar düzeltme bunlar. Onay bekleyin buradaki gibi. Long, long, long. Nereden? Buralardan T P aldık. Sonra dedik ki boğanın yarısı bitti. Yani bana göre boğanın yarısı bitti. Hocam nasıl? Daha bir başlamadık ki. Bak dedim iki bin yirmi bir evresi. Şey <laughs> evresi diyorum, zirvesi. E, tekrar aynı bölgedeyiz. Yani burada yüz altcoin vardı. Burada on bin altcoin. Marketine giren kripto değeri şey Tether değeri aynı.
E buradan sonra da çaktılar abi. Sonra zaten hala o gün bugündür. Hala trend değişmedi. Hala bir iş. Bize yeni bir high lazım. En kötü mesela benim altlara diyorum yani olgunlaşmış yapılarda net bir long bakmam için en kötü Ethereum'la birlikte şu korele gri alan kazanımı. Bu bölgeler kazanılması lazım ki evet dostlar trend döndü, yeni high yaparak gidiyoruz diyeyim. Hani düzeltmelerinde de ben long alayım veya spot alım yapayım. Harici maceraya bence gerek yok. Filde merak ettiğim E Q I alması için Ethereum O B'yi kırması gerekiyor yoksa tepki yükselişinde o bölgeyi alır mı? Abi Fil çok güzel para kazandırdı bize bu sezon. Yani sezon dediğim iki üç ay önce bile iki x'in üzerinde. Zaten dediğim gibi markette dört tane coin gitti. üçü Fil, Strak, A R, üçü de işlemdeydik mesela. Aldık, biz aldık iki x yaptı her biri. Ee, güzeldi. Likiditeleri aldı. Tamam. E Q High en tepe bölgede kaldı. Yani şurada. Bu tarz bir yapı tekrar konfirme, hani tekrar şöyle diyeyim. Order bloğu kazandıktan sonra bil ki mesela bu işlem artık iki buçuk R bıraktı bize. Eyvallah, Allah bereket versin. Bu işlemle işimiz bitti. Kazandı order bloğu. Bil ki abi ben burada tekrar long'dayım. Aynı E Q I'yi ben de hedefliyor olacağım. Ama ne fark biliyor musun hocam? Buradan örnek veriyorum. Buraya kadar düşüşe devam etti. Sen buralarda mal taşıma riskine girerken ben girmiyorum. Ha ne oluyor? Ee, ben buradaki onaydan sonra konfirme alıp buralardan işlem alacağım. Benden de işte yüzde altı, yüzde yedi yani benim maliyetime göre sen kârda olmuş olacaksın. Ama ben bu riski reddediyorum. Almak istemiyorum yani, anladın mı bu alana? Çünkü şu anki trendi bu. Maceraya gerek yok. Buraya bir alarm atman yeterli hocam order block açısından. Ee, bir beş yüz elli beş bir beş yüz yirmi iki aralığı satıcılı order block şu an. Genel anlamda bir olgunlaşsın, bir alt wick'imi onarıyor, üst F V G'mi dolduruyor. Ne yapıyorsa yapsın altcoin'ler, salın abi. Bir iki gün. Ee, akabinde olgunlaşan yapılarda veya bu süreçte olgunlaşmış yapılara da dediğim gibi alternatif işlem planlarınızı uygulayın. Avant mesela hani şu kırılım yaparsa E Q I evet ama yapmamış. Ben niye buradan ya yüzde iki yüzde üç aşağıdan alacağım diye maceraya gireyim, riske gireyim. Yok. Arkam, Arkam çok güzel T P oldu abi. Sonra saldı. Bak tekrar order block kazanırsa tekrar işlem alırım. Neden? E Q high. Ya burayı teplemiş. Bu wiki almış. Şuralar. E Q I. Tam buranın öncesini temizlemiş. E ben şu kırılımda neden bu işlem almayayım tekrar bu coin'de? Ya burayı kırarsa alacağım dedim. Aldım. T P diye aldık. Bu da public işlem. Yayında paylaşmıştık hatırlarsınız. Saatlik grafikte hatta.
Dostlar, sarı alan alt bölgeyi taplemiş. E, M S B verirse, kırılım verirse tamam. Sarı alanı da kazanmış olacak. Ben buralardan konfirmeye gerekirse market buy atarım. Neden sarı alan? Satıcılı, satıcılı, şey alıcı, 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 satıcı, satıcı, satıcı. Bölgeyi kazanmış. Retest. Alıcı, alıcı, alıcı. Likidite oluşturmuş. Bu şekilde anlatmıştık. Likidite e, burayı taplemiş. Yani bir nevi burası kısa vade deviation'sa şu onay lazım. Aldım. Yine aynı. Altta isteyece bırak yeni low yapmış abi. Şu likleri bile almış. Tamam. E, üst taraf kazanırsa ben konfirme bakmam gereken yer burası. Kazanamadı. Ben buralardan zaten short'um mesela şu an arkam tarafına. Önce fair value gap'i doldurmak isterse market geneliyle birlikte altcoin'lerde. Buradan shortlar wick aralıklarına T P yazarım. Bu kadar. Dostlar, benlik bu yayınlık bu kadardı. Sanırım bildirim gitmemiş. Sayımız çok çok az. Ya da YouTube tarafı sıkıntılı. Bende mi veriler güncellenmiyor? YouTube gelmiyor abi. Şimdi geldi. yirmi kişilerdeyiz. Niye böyle oldu bilmiyorum ama bir sıkıntı var. Bak veriler şeyler bir güncellenmiyor. Bir şey var. Neyse, bildirim büyük ihtimal evet gelmedi. Yapacak bir şey yok. Ee, bir sonraki yayınlık. Zaten kısa ve öz bir yayında. Ufaktan da drop girmeye başlamış. <laughs> Eksik olmaz zaten. Değiştireceğim abi internet firmasında. Ee, genel market görüşüm, oyun planlarım bu. Kısa ve öz. Öyle kafanızda olur, vaktinizi almak istemem. Yarım saat yetti dostlar bize. Marketteki önemli güncellemeleri yaptım. Altcoin'lerin genel gidişatının bir iki gün içerisinde ne tarz hareketler beklediğimi, oluşan range'lerde nasıl işlemler alacağımı, önce fair value gap doldurursa akabinde wick'e veya wick aralığında olursa akabinde fair value gap hedeflerinin olacağını, ee, kısaca genel anlamda oyun planımı bence şeffaf olarak anlattığımı düşünüyorum. Bundan sonra siz de zaten yayın açarım yine. Ee, update'lerini de yaparım. Kendinize iyi bakın. Yayını beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun yeniden.